Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir konuşma yapacağız. Ee, arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben bir son kaç gündür video atmıyorum. Ve eski videolarımı da geçen hafta ama tatilde sildim eski videolarımı. Ve eminim çoğu kişi neden sildin diye soruyordur, açıklama bekliyordur. Ee, arkadaşlar, yeni bir içerik üretmeye karar verdim. Bundan sonra yüzümü göstermeyeceğim. Her e, yüksek bir abone sayısında, yani bütün YouTuber gibi biz de gelişeceğiz. Daha iki yüz kırk sekiz abonem var demeyin. E, yüzümü göstermeyeceğim. Belki yüz bin abone de gösteririm. E tabi o zamana kadar da çok vakit geçer. O yüzden büyümüş olurum. Arkadaşlar, kardeşimle konuşuyordum pardon. Evet, söylediğim gibi uzun e, kaç tane bir sürü videolarımı sildim. Çok izlenen videolarımı geri yükledim. Ama bundan sonra artık ben e, Brawl Stars videoları çekeceğim. Bunu bilmenizi isterim.
Arkadaşlar şuna bir Minecraft çektirin ya.
Sen niye karışıyorsun?
Sana ne?
Sen niye karışıyorsun?
Minecraft sen ne diyor ama.
Minecraft çekmeyeceğim.
Evet.
Çekmeyeceğim. Brawl Stars çekeceğim. Sana ne benim kanalımdan.
yüz tane abone gelirse.
Sen de kendine sen de kendine kanal açma, Minecraft çekersin orada.
Ben bir
Ben istemiyorum. Sen de git. Allah Allah.
ben bir milyon abone olurum.
Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Ya da ondan önce. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bir dakika. Ay, yapamadım. Ekranı kapatacağım. bir, iki, üç.